İbrahim Tatlıses tarafından adına şarkılar yazılan sinemanın mavi gözlü güzeli Hülya Avşar'ın sektöre girişi güzellik yarışması ile olmuş. Bulvar Gazetesi'nin 1983 yılında düzenlediği yarışmada birinci olan Avşar'ın daha önce evlendiği ortaya çıkınca tacı elinden alınmış. Oyunculuk, şarkıcılık, sunuculuk ve daha pek çok alanda başarısını sergilemiş Hülya Avşar'dan bomba bir açıklama geldi. Yıllar önce film seti sırasında büyük bir kaza yaşayan Avşar kızının başına gelen korkunç olay yıllar sonra aydınlandı. Ünlü sanatçı meğerse yıllar önce karnından vurularak yaralanmış. Oyunculuğu ve şarkıcılığın yanı sıra açıklamaları ve sanat camiasında yaşadığı tartışmalar ile de sık sık gündeme gelen Hülya Avşar'ın sakladığı sır ortaya çıktı. Vücudunda pek çok dövmesi bulunan güzel sanatçının dövmelerin her bir hikayesi farklı olsa da karnındaki dövmenin anlamı bambaşka çıktı. Avşar kızının başına Kadir İnanır ile başrolünü paylaştı. Yabancı filminin setinde bir kaza meydana geldi. Setteki çekim planına göre Hülya Avşar'ın silahla vurulması sahnesinde karnında kırmızı boyanın olduğu torba patlayacaktı. Avşar bembeyaz gelinliğin içinde kanlar içinde kalacaktı. Fakat işler umulduğu gibi gitmedi. Set çalışanı barutu doldurması gerekenden fazla koyunca korkulan oldu. Güzel oyuncu karnından ağır şekilde yaralanarak yoğun bakıma kaldırılmak zorunda kaldı. Yıllar sonra ortaya çıkan ve Hülya Avşar'ın karnındaki dövmenin anlam kazanmasına olanak taşıyan bilgiye göre Hülya Avşar günlerce yoğun bakımda kalmış. Yabancı filmde başrolünü paylaştığı rol arkadaşı Kadir İnanır, güzel oyuncuyu apar topar hastaneye kaldırmış. Bu talihsiz kazanın ardından Hülya Avşar'ın karnında boydan boya ve derin bir yara izi kalmış.